Millet sözü hiç düşmez dilimizden. Eyvallah. Yerine göre kutsaldır, yerine göre kıymetli. Millet sözünün hakkını verebilmek için sıkça anmak yetmez. Onun kutsallarına, onun kıymetlerine saygı göstermek şart. Seçim hesaplarının sloganı değildir millet. Bir değerler, bir kıymetler, bir kutsallar bütünüdür. Türkiye 2 gündür Rize'den gelen görüntüyü tartışıyor. Atatürk heykeliyle ilgili olan görüntüleri. Putlara tapmayalım diyen dangalaklar da var. Bu alçaklıktır diyerek isyan eden de. İlki malum. Bakmayın siz birlik beraberlik nutuklarına. Onlarca yıldır değişmedi Cumhuriyete ve onun kurucularına dair gizli ajandaları. Bitmedi kuyruk acıları. Meczup der, geçerim. Benim derdim isyan edenlerle. Zira isyan istenmeyenin yanında beklenmeyen bir duruma şaşırmaktır aynı zamanda. Ne dedim? Kutsalları var Türk milletinin, kıymetleri var. 2005 yılındaki o fotoğrafları hatırlıyor musunuz? İstanbul Atatürk Havalimanı'na getirilen o sandukayı. Neydi o ve niçin getirilmişti? Kutsal emanetlerden olan Sakalı Şerif'ti. Aslında Siirt'e götürülecekti de gazeteciler fark edince dönemin Kültür Bakanı üstlendi olayı. Bakmak için getirttik dedi. Söze dikkat, bakmak için. Neye? Sakalı Şerif'e. Sevgililer sevgilisi Peygamber Efendimiz'e ait Sakalı Şerif'i bakmak için ayağına getirtenlerin yaşadığı bir ülke burası. Hatırlatayım, bu değildi yalnız. Bir Arap şeyhi için de bir kez daha havalimanına ayağa getirtildi kutsal emanet. Ankara'da eşi Bülent Arınç'ın eşinin kankası olan ve Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü yapan firmanın patronu İbrahim Çeçen'in evine de götürüldü 2 yıl sonra. Evde mevlid okutuluyordu ve misafirlerin ayağına götürüldü Sakalı Şerif. Bunu not edin lütfen. Millet diye diye milletin kutsalına saygısızlık edenlerin samimiyetini yani. Bunu not edin. Bakın çok değil. 2 yıl önce de bir başka kutsalımız, bayrağımızın başına ne geldi? Operasyonu yapan askerlerimizi tenzih ediyorum. Ama bir büyük evladı, bir kere kalkan bayrak bir daha inmez diyen bir milletin kutsalı, ay yıldızı dikildiği yerden sökülüp herhangi bir yere dikildi. Milletlerin tarihine yenilgi ya da utanç diye yazılır bu kareler. Ama hiç oralı olmadı muhatapları. Ballandıra ballandıra anlattılar bir de operasyonu.
Bunları günü gününe yaşamış, bizzat tanık olmuş bir milletin bir bölümü, bugün bir başka kıymetimize yapılan saygısızlığa isyan halinde. En acısı da bu. Değer ortak ama isyan eden bir bölümü. Dedim ya, isyan içinde şaşkınlık da barındırır. Mustafa Kemal Atatürk heykelinin Rize'deki meydandan öylesine pespaye, öylesine sorumsuz, öylesine haysiyetsizce sökülmesine şaşırdık ve isyan ediyoruz. Bakın, isyan etme demiyorum. Ortak değerlerin hangisine alçakça bir taarruz olursa ve sen hepsinde isyan edebiliyorsan buyur et. Ortak değerlerin senin değerin benim değerimi olmaz. Ne diyordu bir ses? Şah da bizim, sultan da. Kocatepe'de bizim, Anıttepe'de. Vatan da bizim, bayrakta. Mustafa Kemal Atatürk heykeli herhangi bir çalışma için yerinden sökülebilir. Eyvallah. Yerini değiştirme hinliğini de es geçiyorum. Ama bunun yolu yordamı vardır. O bir ortak kıymet. Saygıyı hak eder, özeni hak eder. Onunla ilgili çalışma yapacaklarda mutlaka adam olma şartı aranır. Ama Peygamber Efendimizin sakalı şerifini ayağına getirtmeye utanmayanların, ortak kutsalımız dinimizin referanslarını siyasete malzeme yapmaktan utanmalarını beklemediğim gibi, dün bayrağı söküp başka yere taşımaktan ar etmeyenlerden, ortak değerimiz bayrağımızı siyasete malzeme yapmaktan utanmalarını beklemediğim gibi, bugün bir başka kıymetimizin Mustafa Kemal Atatürk'ün heykelini, devrik liderlerin heykellerine yapılanlar gibi sorumsuzca halatlarla kamyon kasasına yükleyenlerin utanmasını da beklemiyorum. Pardon derlerse de biliyorum ki ardan değil siyasi hesaptan. Ama ben neye yanıyorum biliyor musunuz? Bunu öyle bir günde konuşuyoruz ki, Sarıkamış'ta donarak bize can verenlerin torunlarının ateş altında olduğu bir günde konuşuyoruz. Yani ortak bildiğimiz acıların gününde. Sevgililer sevgilisine ait bir kutsalı ayağına getirtirsen, bir el iki cihanda yakanda olur. Anlamadıkları bu. Dün IŞİD'le muhatap olmamak için bayrak sökersen, o alçağın bugün yaktığı ateşi söndürmek için çırpınır durursun. Göremedikleri bu. Mustafa Kemal, Kabe çevresinde yıkım olacağını duyduğunda, üniformamı, postalımı giyer gelirim diyendir. Bilemedikleri bu. Tekraren, Şah da bizim, sultan da, Kocatepe'de bizim, Anıttepe'de, vatan da bizim, bayrak da. Hazmedemedikleri bu. Sakalı Şerif'i havalimanındaki kontrol cihazında görüp yüreği dağlanmayandan, ay yıldız söküldüğünde içi kan ağlamayandan, ortak bir değere yapılan bu saygısızlığı, bu haysiyetsizliği anlamasını beklemiyorum ama Eloğlu genetik kod der. Türkçesi kan hafızasıdır. Büyük Türk milletinin kan hafızasının bir gün canlanacağını biliyorum. Tekleyen yüreğimin hala atıyor olması bundandır. Biraz da alıştık mı ne? Çünkü ne diyor bakın türküde.
Neyinden korkayım kışın? Yazın yar kar başıma, yazın yar kar başıma, kar başıma. Yazın yar kar başıma, yazın yar kar başıma, kar başıma.